Bir pazar hasbihalinde, Martılı Hasbihal'de gene sizlerle birlikteyiz. Öncelikle geçen hafta yaptığım programda Dustin Hoffman'a yancı dediğim anlaşılmış. Tabii başlıkta öyle yaptık ama buradan gönderme olarak Türk sinemasındaki yancılardan bahsetmek istedim. Onu örnek vererek ilgi çekerek. Ve çoğunlukla da o filmler arabesk müzisyenlerin yaptığı filmlerdi ve yanlarında devamlı bir yancı olurdu. Onlara yağ çeken, bilmem ne yapan. Dolayısıyla o biçim vermek istedim, o tarzı vermek istedim. Ama Dustin Hoffman hep iki karakterin içindedir. Özellikle işte diyelim Tom Cruise, Steve McQueen ve diğerlerinin yanında yer alır gibi gözüküyor ama oyunculuk olarak elbette ki başroldedir. Asla yancı rolleri de oynadığında söylemem doğru olmaz. Tabii o başlıkta öyle kullandık ama öyle anlayan arkadaşlardan da özür dilerim. Çünkü Dustin Hoffman da benim çok değer verdiğim, sevdiğim sinema oyuncularından biridir. Evet, şimdi de gelelim bu haftaki konumuza. Bu haftaki konumuz siz hiç radyonun içinde insan var sandınız mı? Evet, özellikle şimdi bunu anlatırken teknolojik değişimlere falan baktığımda geçmiş yıllarda işte bir sahaf arkadaşımın yanında yardımcı olurken orada CD'leri de sergiliyorduk işte CD satıcılarında. Onlar da dışarıdaki tezgahta duruyordu. O sıra bir ufak çocuk işte 6-7 yaşlarında mı ne annesine anne bunlar ne demişti. Evet, teknoloji öyle değişiyor, öyle gelişiyor ki bizim diyeceğimiz 60'lı yılların sonunda, daha doğrusu işte ilkokula gitmeden önce ilkokula gittiğim yıllarda evde bir radyomuz vardı. Ha, o dönemde radyo olduğu için de eski tip şu tipte radyolardan biriydi. Ve radyo olduğu için de ailemi zengin bile sanıyordum. Çünkü her evde radyo bulunmuyordu. Öyle denilirdi. Dolayısıyla bizim radyoda eski olduğu için eskiden beri radyosu olan bir aileydik diye kendimle de övünürdüm, böyle gurur duyardım. Evet, radyo böyle bir radyoydu ve içinde insan var duygusu verirdi bana. Bunun da sebebi lambalı radyo olmasıydı. Çok eski teknoloji işte 1968'lerin, 1965'lerin, hatta 50'lerin belki de ben doğmadan önce alınmıştır. Dolayısıyla onun da içinde bir lamba vardı. Radyoyu açtığınızda, o düğmesini çevirip açtığınızda tık sesi gelir ve içinde hafiften bir lamba yanmaya başlardı. Tabii o radyonun arkasında da bir, ne diyelim işte bir kapak gibi bir şey vardı. Hafif orada zedelenmiş, oradan açılır. Lambayı da görürdüm. Dolayısıyla o benim için radyonun içinde bir stüdyo olduğuydu adeta. Öyle hayallere dalardım. Özellikle o dönemde radyolarında işte cumartesi günleri eğlence programları olurdu vesaire olurdu. İşte bunu ilk anda içindeki insanı o ışıktan dolayı orada bir stüdyo gibi eğer bir haber okuyorsa o tek başına hayal ederdik. Ama diyelim bu işte cumartesi günleri eğlence programları olduğunda seyircili vesaireyle içinde sanki insanlar işte orada var, sahnesi var, ışığı var falan gibi hayal ederdim. Dolayısıyla radyo biraz da hayal kurmaya destekleyen bir enstrümandı. Televizyon gibi değil. Siz öyle mesela futbol maçlarını izlerken bir anlatıcı anlatırdı. Siz orada hiç o görüntüleri görmeden hayalini kurardınız adeta. Benim de radyo serüvenim işte çocuklukta ilk öyle başladı diyebilirim. İlk olarak da o büyüye kapıldım. Evet, bu arada konuşmam da tekliyor. Gördüğünüz gibi Portos yine arıza endam etti yayına. Portos daha önceden de anlatmıştım size. Üç kardeşliler ve dolayısıyla da eşim onlara isim vermişti. Athos, Portos, Aramis diye. Tabii bu dişi olanlar neyse onlar ikisi erkekti ve bu bizde kaldı ama Portos ismi de aynen kaldı. Dolayısıyla o da benim için bir şövalye. Neyse, bunu anlattıktan sonra o radyoyla geçen öyküm ilkokulda da o radyoyu kullanıyorum. Sonra bir odam oluyor. Odamda kendime ait bir radyom oluyor. İleri teknoloji benim odama girmiş. Eski radyo ötekisi. Nedir bu dediğim biliyor musunuz? Ufacık, avuca sığacak kadar bu kadar transistörlü radyo dediğimiz radyo. Onun da özelliği içine pille çalışıyor, elektriğe bağlamıyorsunuz. Bunları anlatıyorum şimdi şey gibi, ne anlatıyor ya adam, tabii ki öyledir falan diye. O radyo vardı. Pilini yeniliyorsun, o bana ait. Odamda duruyordu, çalışma masam vardı. İlkokul öğrencisiyim işte o zaman. Ve her gece uyurken o radyoyu kulağıma dayıyorum. Sabaha kadar da çalışıyor aslında. Gece yayını olmadığı için tabii sabah yeni yayın başladığında onunla uyanıyorum. Böyle o büyüye kapılmışım, hayaller kuruyorsun, ediyorsun. O radyo senin için önemli. Tabii bu zaman ilerleyince teknolojiler de ilerliyor. Fakat o radyo, benim transistörlü radyo, masama da kuruyordum. Cumartesi günü de Eğlence programları oluyordu işte. Saat 9'dan başlıyordu neydi stüdyoda yapılan eğlence programları. Seyircili, alkışları duyuyorsun vesaire. İşte oraya çıkan sanatçılar oluyordu. O dönemin bilinen sanatçıları. Bazı zamanlarda Cem Karaca grubuyla çıkıyordu mesela. Jaguarlar grubuyla çıktığında o anons ediliyordu. O anonslarda çok severdim öyle. İşte ne bileyim Üç Hürel çıkıyor konuk olduğu zaman ve ben onlara bakıyorum. O günün pop, Türk hafif müziği müzisyenlerinde çıktı ve devamlı bir orkestrası var. O orkestrayla bir sunucu sunuyor. Ve ben adeta masamın üzerinde çeşitli işte kutularla vesairelerle dekorlar yapıyorum. Bir lamba varsa o lambayla da aydınlatıyorum falan. Onun içinde hayallere dalıyorum. Bazen de aklımı mı yedim diyorum. Hani çünkü ben artık büyüdüm. İlkokula gidiyorum. Okuma yazma biliyorum. Hani bebeklerle oynayan çocuklar olur ya, arabalarla oynayan. Ben onlarla dekor yapıyorum. Biraz da utanıyorum açıkçası. Fakat çok eğlenceli geliyordu. Sanki o stüdyonun içinde seyirci bölümünde ben de vardım. Hatta ben oranın ışıkçısı, dekoratörü gibi çalışıyordum. Dolayısıyla radyo bir hayal kurma aracıydı. Oradan hayallere dalıyordum. Sonra en önemli şey radyonun arkası yarın vardı. O işte saat 10'da yayınlanırdı sabah. Bir de öğleden sonra da yine aynı programın yapıldığı bir programdı. Arkası yarın. Bir tiyatro oyunu gibi işte efektlerle vesaireyle bir oyunu. Bazı eserleri de ilk oradan dinlemiştik. Mesela yarım saat mi, 15 dakika mı, 20 dakika mı ne bir skeç halinde veriliyor. Bir merak uyandırılıyor. Ertesi gün tekrar devam ediyor devamı. 7 günde falan bir oyunu bitiriyorsunuz. Onları hiç unutamazdım. Bir de perşembe günleriydi galiba. Radyo tiyatrosu vardı. Radyo tiyatrosunda da kenetlenirdik. O da işte radyo tiyatrosu, radyodaki seslerle duyduğun tiyatroyu gözlerini kapayarak hayalini kurardı. İnanılmaz güzel şeylerdi bunlar. Çocukluğumdayken izleyip dinleyip dinlemediğimi hatırlamıyorum ama bir oyun vardı. Timsah. Dostoyevski'nin yazdığı bir oyun. Aslında bunu Haldun Taner tiyatro eseri haline getirmiş. Çok daha zevkli bir şey haline gelmiş açıkçası. Ha bu arada Dostoyevski'den sıkılırsanız Dostoyevski'nin öykülerini takip edin. Çünkü bu adam şey demiş ya, biz Gogol'un paltosundan çıktık. Gogol bir öykücüydü ve aslında öykülerini de okuduğunuzda Dostoyevski'nin Gogol'un etkisini gerçekten görürsünüz. Çok mizahi öyküleri de var ha, onu da söyleyeyim Dostoyevski'nin. İşte Timsah bunlardan biri.
Bunu yıllar sonra şimdi YouTube'da bulduğumda dinlemeye tekrar başlamışım. 4-5 kere dinledim açıkçası. Bu programı hazırlarken bir daha dinledim. Orada Zeki Alasya, Metin Akpınar da var gençlik dönemlerinde. O oyunda sesleriyle onları duyuyorsunuz. Çok zevkli bir oyun. Bunun da linkini açıklama bölümünde paylaştım. Bugün film önermiyorum. Pazar günü eğlencesi olarak o tiyatro oyununu da dinlerseniz çok keyif alırsınız programdan sonra, onu söyleyeyim. Bir de radyo tiyatrosunda bugüne kadar da unutamadığım çocukluğumda korku gerilim türünde bir oyun vardı. Hiçbir zaman unutamadım. Yağmurla Gelen Adam. Yağmurla Gelen Adam gerçekten o gün de dinlerken onu çocukluğumda çok iyi hatırlıyorum. Yağmur da yağıyordu. Dışarıda da iyicene bir korku şeyine bürünmüştüm ama merakla da dinlemiştim. Yıllar geçti, yıllar geçti. Bu programı hazırlarken var mıdır dedim. Onun da linki YouTube'da baktım ve buldum. Tekrar bir daha dinlemeye başladım. Ciddi ciddi yeniden heyecanlandım. O günlere geri döndüm. Yağmurla Gelen Adam tiyatro oyununu da radyo tiyatrosunda linkini yine paylaşıyorum. Tavsiye ederim, dinleyin. Çok keyif alacaksınız. Radyo böyle bir şeydi. Radyoda daha sonra da işte o dönemden hatırladığım Orhan Bora'nın Yuki demesi vardı. Aslında iki sesli Orhan Bora'nındı. O dönemde işte bizim bildiğiniz 45'li 33'lük plağı 45'li çalarsanız hızlı devir döner ve dolayısıyla bu da bantlarla kendi sesini hızlandırarak Yuki diye bir karakter yapmıştı. Çok hoşlanırdık, çok zevk alırdık. Dolayısıyla radyonun böyle bir büyüsü vardı. Sonra lise yıllarına geldik. Tabii evimde bir pick-up'ım olsun istiyordum. Lise içinde bir pick-up'ım oldu. Ama pick-up'ım da radyolu bir pick-up'tı. Hem pick-up vardı hem radyosu vardı. Ve gençlik yıllarımda, işte lise yıllarımda da onu dinlerdim. Oradan dinlerdim. Tabii bir de plak var. Off ki de off. Hatta o pick-up'ı, radyolu pick-up'ı aldığımızda da o zamanki neydi? Yeni Karamürsel mağazası. Ona gitmiştik. Babamın da memur olduğu için taksitlendiriliyordu işte. Kefil mefil hesapları oluyor o dönemlerde. Onu da öyle almıştık. Hatta iki plak daha almıştık galiba. 45'lik plak. Bir tanesi de Okay Temiz'in Denizaltı Rüzgarları. O plak yüzünden de benim arkadaşlarım falan çok alay ederdi. Bu ne ya falan filan diye. Onu merakla dinlerdim.
Tabii bir de şey var. İki ses geliyor mu? Bu stereo mu değil mi? İşte birisi gelir ya bu tam stereo değil falan diye ufak olanları var böyle. O öyle bir zevkle de hayat geçti. Tabii geldik 1980'lere. Yavaş yavaş lise bitmiş, üniversite yılları başlıyor. Akademiye girmişim. Mimar Sinan bugünkü ismiyle Güzel Sanatlar Akademisi'ne girmişim. Resim bölümünde okuyorum. Ve evde hem kaset çaları var, hem radyosu var. Pikabı yok tabii. Pikap yine ayrı olarak var. Radyolu kaset gibi bir şey. Oradan kayıt da yapabiliyorsun. Ve hani böyle şimdi nostaljik şeyler var ya, alır böyle rapçiler falan gibi hani böyle. Şu kadar boyutta onun hoparlörleri de ona bağlı. İstersen ayırabiliyorsun falan. Acayip güzel. Kasetten, radyodan kayıt yapabiliyorsun. Oo, çok harika. Bir de tabii equalizer'ı var. Işıklar falan. Hop oldu mu sana ev böyle şey disco gibi odamda. O başka bir süreç. Bir de TRT 3 FM yayınına başlamış. FM yayını ne demek? Stereo yayın alıyorsunuz. Off gidi off. Çok keyifli. İşte Stüdyo FM'den tutun bir sürü programı oradan izliyorsunuz. Jazz fusion grupları, rock grupları, onları da kaydediyorsunuz. O kayıtları yaparken de çok ilginç. Mesela Yavuz Aydar parçayı sunuyor ya, evet şimdi biraz sonra işte diyelim Al Di Meola'dan bilmem şunu dinleyeceğiz. Van Halen'dan şunu dinleyeceğiz. O programda şey yaptığı zaman ben hemen onun anonsunun bitmesini bekleme. Tam parçaya geçeceği zaman onun anonsunu keserdim. Hatta sonradan silerdim. Şimdi öyle pişman oluyorum ki o sunumlarla birlikte çok değerli aslında. Öyle de bir hata yapmışız o programları şey yaparken, dinlerken ve kaydederken. Hatta aklımda kalanlardan biri de ben rock and roll derken rock and roll gibi bir telaffuzla söylerim. O da o programlarından birinde kalmadır. Atilla Dorsay, sinema eleştirmeni, sinema yazarı. Onun da bir rock and roll programı vardı. Çok keyifliydi. 1950'lerin rock and roll'larını falan çalardı bize anlatarak. Çok keyif alırdım. Unutamadığım programlardan biridir. Ve 1980'ler bitiyor. 1990'lara geliyoruz. O zaman da radyo yine hayatımızda var ama bir başka türlü giriyor. Ben işte karikatür yapmaya başlamışım, gırgıra girmişim. Ve bir kampanya başlatıyorum. Radyo TRT'de, radyoda heavy metal yayını olsun.
Ya heavy metal diye ayrı bir bölüm yapmıyorlar ama yine de çalınıyordu. Hatta size şöyle diyeyim, sabah programı vardı. Kimin de ismi tekrar kontrol edeyim. Aykut Sporel. Aykut Sporel'in sabah programında Motorhead çalıyordu adam ya. Kiss çalıyordu. Tabii biz tümüyle olmasını istiyorduk ama çalınıyordu ya. Fakat kampanya yapıyorduk işte. Heavy metal programı olsun diye. Hard rock heavy metal. Ya zaten vardı. Ama bir program olarak ayrılmamış. Ondan sonra özel radyolar kuruldu. Özel radyolar kurulunca keyiflendik. TRT'yi beğenmiyoruz ya. İşte FM kanalını, TRT 3'ü beğenmiyoruz. Ve rock çalmaya başladı artık bir yeni kurulan kanallarda. Ama sonradan o kanallar tekrar izin kalktı. Yani zaten izinsiz yapılıyordu. Sonra bir süre sonra radyolar yasaklandı, özel radyolar. Tekrar kurulduğunda da ne rock programı, ne heavy metal programı. Arabesk ve pop olmaya başladı. Hiçbir rock programı kalmadı. Hatta ilk kurulduğunda caz falan da çalıyordu. <laughs> Hak getire. Şimdi kanalları çevirin, hiçbir şey bulamazsınız. Yine o beğenmediğimiz TRT 3'te galiba heavy metal yayını bile var. Evet, ilginçtir. Tabii bu arada yine TRT'ye artık ben kılım ama hakkında yerine koymak gerekir. O hala korunan bir şey olarak da duruyor. İnşallah buradan dediğimiz için de uyandırmayız bazı insanları diyorum. Ve tabii özel radyolar dediğimizde de özel radyoların ilk programlarında ben de yer aldım. Bunu da anlatacağım. Hiç unutmam. İki kanalı hatırlıyorum ilk kurulan. Kent FM, bir de Genç FM. Ben Genç FM'de yer aldım. Kent FM'de de hiç unutmam. İlk yayınlardan birinin de denemesi benim üzerimde yapıldı. Evet. O dönemde Kronik grubunun kurucusu, gitaristi Özer Sarısakal bir radyo programı yapıyor ve orada da çalışıyor işte bu Kent FM'deki programda. Azı Dişi Kerpeten'in ilk testlerini yapıyorlar, denemelerini. Bana telefon etti. Abdül dedi, Kent FM şu bölümü açıver. Ayarladım. Şimdi bekle, yayın güzel geliyor mu? Sen bir bana cevaplarsın dedi. Bir baktım yayına. Evet girdi. Özer dedim yayına girdi. Gayet güzel geliyor. Böyle bir testi bende yaptılar. Onu da hiç unutamam. Azı Dişi Kerpeten'i. Ve çok güçlü bir programdı o da. Orada da bir sürü programlar vardı. Onların ismini bir gün anlatırım hepsini size. Biz de şeyde yapıyoruz. Söyleyeyim, Genç FM'de. Genç FM'de de bana program önerisini getiren arkadaşım Afşin Akın'dı.
Afşin programı hazırlamamı söyledi. Ben de hazırladım. Fakat programı 3 kişi sunuyorduk. Keçe, Kaan ve ben. Üçümüz deli zırtlak bir program yapıyorduk. Hatta programa şarkılarla giriyorduk. O ilkokul şarkıları gibi falan. Bayağı punk falan, rock, heavy metal, hard rock hepsini çalıyorduk ama bayağı da dinleyicimiz vardı. Bizi takip eden. Hatta bir sıra bayram günü yayın yapılmayacağını, fakat biz onu unutmuşuz. Bir şekilde stüdyoya gittik. Kapıyı bir şekilde açtırdık falan. Yayına aynı şekilde bu sefer de ben de evden kardeşimi arayarak yayını ayarladık ama yayın gidiyorum falan. Yayına başladık, yaptık. Hatta yayın bitti, daha devam edelim dedik. Evden kardeşim CD'ler getirdi. Orada da yayını yaptık. Sabaha doğru yayını bitirmişliğimiz vardı. Onu da bir başka programda anlatırım böyle günlerde. Sonra dediğim gibi özel radyolar durduruldu. Kısa bir dönemde o. Yurt dışından yayın yapılıyor falan. Yani yapılan yayınlarda. Ama bir şekilde izin verilmişti. Sonra o deneme yayınlarından sonra asıl yayınlar başladı. Özel radyolar kuruldu. Tabii bize rock programı falan yer verilmedi. Ondan sonra ben de bu radyo tutkusu devam ediyor vesaire. Bir sıra başka radyolarda da yayınları yaptık ama bu sürekli olmadı. Sonradan da 2000'li yıllara geldik. 2000 yılların ortalarında ben de yine bir radyo yapma depreşti böyle. Bir sırada ben bir arkadaşıma söyledim ya bir radyo programı yapmak istiyorum falan diye. O da sağ olsun Rock FM'le konuşmuş ve Rock FM'de programa başladık. Blues Perişan programına. Hatta programa başladığımda bizim blues programımız var dediler. Ya dedim ismi Blues Perişan. Bir dinleyin. İlk yayını yaptık. Sonra hepsi geldi. Ya biz böyle bir şey beklemiyorduk. Çok farklı bir şey. Evet öyle o yayınları yaptık. Yıllar sürdü o da. Uzun bir süre yayını sürdürdük. 2009'da başladı galiba. 2016'da da yayın hayatına son vermiş. O zaman süresinde bayağı yıllar yılı o programları yaptım. Çok keyifliydi. Orada da güzel anılar var. Onları da anlatacağım. Fakat işte 2016'dan sonra neredeyse 9 yıl mı olmuş ne olmuş? Radyo programlarını yapamadık. Bir ara başlayalım dedik. Hatta Blues Perişan'ın bloğunda da hala program başlayacak diye o günkü şeyler veriliyordu. Bir yerlerle konuşuyorduk. Fakat olmadı.
Ben de soğudum. Sağ olsun bir ara Açık Radyo'da benim sevgili dostlarım Gülçin ve Meral, onların programlarında konuk olarak bu heyecanımı biraz yatıştırdım. İşte ne bileyim Cenk Akyol'la yaptığımız onun kooperatif diye bir şeyi vardı. İnternet üzerinden bir iki radyo yayını yaptık. 4 tane falan yaptım galiba. Öyle öyle biraz şey yaptım. Artık tamamen radyo yayında aklımda yokken, çünkü YouTube yayını yapıyoruz artık. Oradan biraz o şeyini hafiflettim diyebilirim. Fakat 2 hafta öncesi mi, 3 hafta öncesi mi bizim Rock FM'de Türkçe rock yayınları yapan Ozi. Ozi bana şey dedi. Abi dedi, bir radyo programı var, yapar mısın falan. Yaparım dedim. İnternet üzerinden olacak. Onun konuşmalarını yaptık. Açıkçası 2 hafta içinde stüdyoyu kurduk, ev yapı vesaire. Tamam dediler. Ne yapacağız? Ne zaman başlıyoruz? Salı günü demiştik ya abi. Nasıl yani? Salı günleri olacaktı. Bu hafta başlıyoruz dediler. Önümüzdeki salı, yani bu hafta salı günü saat 18'de Radyo Mod'dan Blues Perişan başlayacak. Ben de dedim tanıtım falan, ya boş verelim dedim tanıtımı. Hiç başlayalım çünkü yarın ne olup ne olmayacağı belli olmaz. Belki de yayın yapılamayabilir, onu da bilemiyorum. Ama asıl habere bu salı gününden sonraki bir sonraki hafta artık devasa devasa o haberin duyurularını da veririm inşallah diyorum. Evet, dediğim gibi yayınımız Mod FM'den, internetten de dinleniyor. Mod FM diyorum. Radyo Mod diye kanala girerseniz orada salı günü saat 18'de Blues Perişan yayınımız başlayacak. Onu da buradan duyuralım dedim. Evet, radyo hayatımızda çok önemli bir yer tutuyor ve hala da tutuyor. Ben radyo dinlerken heyecanlanırım. Onun coşkusu başkadır. Tekrar hatırlatmaları yapayım. Hani abone olun zaten diyoruz. Fakat altta gördüğünüz bölümde bir çan sesi var, çan bölümü vardır. Orası bildirimleri almak üzere size faydalı olacak. Bazı arkadaşlarımız şey diyor, yani mesela bu program yapılırken geçen hafta da denilmişti. Bana program gelmiyor diye o hemen izlemeye başlamış ama kendisine hani programın şeyi gelmiyor, orada görmüyor. Onu şeyle sağlayacaksınız. Bildirim butonunu açarak sağlayacaksınız diyorum ve hepinize iyi pazarlar diliyorum. Son olarak da her zaman olduğu gibi hepinize müzik dolu güzel günler.